Gündemde Neler Var kanalının değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten kanalımız şikayet ediliyor. Önerimizin açılması ve sesimizin daha gür çıkması için lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kalleş İsrail polisi Filistinli bir kadını öldürdü. İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bıçaklı saldırı girişiminde bulunduğu iddiasıyla ateş açtığı Filistinli kadın hayatını kaybetti. Polisten yapılan yazılı açıklamada 30 yaşındaki Filistinli kadının Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'nın silsile kapısında duran polislere keskin bir biçimle saldırı girişiminde bulunduğu öne sürüldü. Açıklamada polisin kadına gerçek mermiyle ateş ederek etkisiz hale getirdiği ifade edilerek daha fazla ayrıntıya yer verilmedi. İsrail polisi söz konusu olayın ardından Şam kapısı da dahil olmak üzere Eskişehir bölgesinin bazı kapılarını kapattı. Öte yandan yerel kaynaklara göre Filistinli kadının işgal altındaki Batı Şeria'nın Cenin kentine bağlı Kabatiya beldesi nüfusuna kayıtlı İsra Huzeyme olduğu ifade edildi. İsrail güçleri bıçaklı saldırı veya araçla ezme girişimi iddiasıyla Filistinlilere yönelik ihlallerini sürdürürken insan hakları örgütleri İsrail'i Filistinlilere karşı yargısız infaz yapmakla suçluyor. Geçen ay İsrail Filistin'e yönelik saldırılarında 62 Filistinliyi öldürdü. Kıymetli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Son dakika haberimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.